Merhaba arkadaşlar. Yine yeni bir deneme çözümüyle beraberiz. Birinci soruya başlamadan önce pratik çözümleri iyi takip edip nasıl çözüldüğünü dikkatle incelemenizi istiyorum. Lütfen bu konuda eğer anlamadığınız yer olursa tekrar başa dönüp tekrar izleyip nasıl pratik çözüldüğünü anlamaya çalışın. Evet, birinci soru. Bir tekstil firması ürettiği kumaşlar üzerine renkli çizgilerle süslemeler oluşturmak ve aşağıda verilen yöntemi kullanmaktadır. Kumaşın başından itibaren kumaşın uzunluğunun doğal sayı çarpanları diyor arkadaşlar. Bakınız. Burada hatta 30'u örnek vermiş. Yani 30'un çarpanları bakınız 1 kere 30, 2 kere 15, 3 kere 10, 6 kere 5. Gördüğünüz gibi. Yalnız asal çarpanları diyor mavi, asal olmayanları da kırmızı renge boyamış. Gördüğünüz gibi. Diyor ki <clears throat> sorumuzda buna göre diyor ikinci şekil renkli çizgilerle süslenen kumaşın uzunluğu kaç metre olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar dikkat edelim. Burada da mavi çizgide asal çarpan olduğu için 3 tane asal çarpan olan şıkkı bulacağız. 27'ye baktığımızda arkadaşlar 27'nin bir tane asal çarpan, o da 3'tür. 40'ın 2 ve 5'tir. 50'nin de 2 ve 5. Yalnız 84'ün 3 tane asal çarpanı var. Gördüğünüz gibi cevap D şıkkıdır. Evet, ikinci sorumuzda ise yarıçapı kök 48, yani arkadaşlar 4 kök 3 santim eş boncuklar bir ipe aralarında boşluk kalmayacak şekilde ve hiç ip artmayacak şekilde gördüğünüz gibi şekil 1'deki gibi ne yapıyor? Dizilmiş. Diyor ki eşit uzunlukta başka bir ipe, yani iki ipin uzunluğu neymiş? Aynıymış. Aynı yazıyoruz. 4 kök 3 ve 7 kök 3'tür değil mi bu da? Hemen yazalım 7 kök 3 olduğunu. Bu zaten 4 kök 3 yazmıştık. Gördüğünüz gibi kısa uzun kısa uzun diye örüntü şeklinde. Bundan önce de zaten ne var? Kısa, yine kısa uzun da bitiyor. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Ne ile bittiğine dikkat edelim. Bu çok önemli. Niye? Çünkü ikisini o zaman toplamamız yeterli. Şu ikisini toplarsak ne olur? Bu 4, bu da 7 idi. 11 kök 3 olur. Şimdi Toplam 16 tane varmış. O zaman yarı yarıya ne olur? 8 bundan olur. 8 tane de bundan olur. Değil mi arkadaşlar? O zaman 11 kök 3'ü biz 8 ile çarptığımızda ipin uzunluğunu ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Yani 88 kök 3 olur. Bu ipin uzunluğu arkadaşlar. Şimdi bunu ne yapacağız? Sadece ne diyor? Şekil 1'deki boncuk sayısını sorduğu için o zaman şekil 1'deki 4 kök 3. Çünkü bu kök 48 4 kök 3 idi. 4 kök 3'e böldüğümüzde sonucu buluruz. Hemen bölü 4 kök 3 deyip sadeleştirdiğimizde 88'de 4 22 defa var. Yani cevap Bursa'dır. Evet arkadaşlar, 3. sorumuzda da gördüğünüz gibi X, Y ve Z arasında şöyle bir ilişki varmış. Ortadaki eşittir yandakilerin çarpımının karekökü şeklinde. O zaman K'yi bulacak olursak K eşittir diyoruz. Sonra ne yapıyoruz? 0,3 ile 0,1'i çarpıp karekök içine alıyoruz. Bunlar arkadaşlar biz mümkün mertebe rasyonel olarak yazmaya çalışalım. Tamam mı? Bu da 1 bölü 10. Ne yapar bunlar? Karekök içinde şunları yazacak olursak 3 bölü 100. Bu da bunda karekökü ne yapar arkadaşlar? O da eşittir. Şimdi 3'ün karekökü yok. O yüzden kök 3 ama 10'un karekökü var. Pardon, 100'ün karekökü de 10'dur diyecektim. Evet. K'yi bulduk arkadaşlar. Sıra L'de. L'ye geçelim. Onda da şu ikisinin çarpımının ne yapacağız? Karekökü. O zaman biz direkt 1 bölü 100 çarpı 3 bölü 10'dur değil mi o da? Bunun neyi? Karekökü. O da eşittir. Ne yapar? 3 bölü 1000 yapar arkadaşlar. Karekökü de yine kök 3 olur bu. Çünkü 3'ün karekökü yok. Ama 1000'in kökü karekökü 10 kök 10'dur arkadaşlar. Bunu da bulduk. Bu da burada kalsın. Sıra geçelim. Sıradaki M'ye. M eşittir diyelim. Onu da siyahla yine 3 bölü 100 yazıp bunu da 3 bölü 10 yazıp çarptığımızda Ne yapar? 9 bölü 1000 yapar değil mi? Yazalım 9 bölü 1000. Bunun da karekökü arkadaşlar ne yapar? Tabii ki 9'un karekökü 3'tür. 1000 de yine yukarıda yaptığımız gibi 10 kök 10 yazacağız buna. Bize ne diyor? Bu üçünün çarpımının karekökünü bulun diyor. Değil mi? Çarpımının karekökünü hesapla diyor. O halde üçünün çarpımının karekökü şu arkadaşlar. Önce üçünün çarpımını bulalım. Kök 3 bölü 10 bu K'ydi. Şöyle yazalım. Yine çarpı kök 3 bölü 10 kök 10 bu da L'ydi. Yazalım. Diğeri de arkadaşlar nedir? 3 bölü çarpı 10 kök 10. Evet, bu da M idi. Bunları çarptığımızda bakın kök 3 ile kök 3 kök 9 yani 3 diye çıkar. O zaman 3 ile 3'ü çarparsak 9 yapar. Yukarıda 9 vardır arkadaşlar. Aşağıda da bakın 10 10 10. Bunları çarptığımızda ne yapar? 1000 yapar değil mi? 1000. Şu ikisinin çarpımı da kök 100'den 10'dur. Yani 10.000'dir arkadaşlar bunların çarpımı. 10.000'dir. Bunun da karekökü hemen karekökünü hesapladığımızda 9 zaten 3 diye çıkar. 10.000 de arkadaşlar 100 diye dışarı çıkar. Yani cevabımız 3 bölü 100 0 tam %3 Adana olur. Evet arkadaşlar, dördüncü soruya geldiğimizde yarıçapı R olan çemberin çevresini vermiş. K merkezi tekerleğin yarıçapı 60. L merkezi gördüğünüz gibi şurada gösteriyorum. L merkezinde 80 yarıçap. Şimdi diyor ki bize K ve L merkezli çemberler şekil 2 ve şekil 4'te konumlardayken A noktaları işaretlenip döndürülerek, döndürme demek çevre demektir. Merkezleri tekrar aynı hizaya geldiklerinde durdurulmuştur. Buna göre şekil 1 ve şekil 2 toplam tekerlek sayısı bize ne yapıyor? En az kaçtır dediği için mesafe yani ekok soruyor. Önce ne yapacağız? Çevreleri bulacağız. Önce çevre 1 diyoruz arkadaşlar buradan. 2 çarpı 3 çarpı 60'tan ne yapar arkadaşlar? 360. Çevre 2'ye geçelim. Yine 2, 3, 6. 6 çarpı 80'den 480 yapar. Bu ikisinin ekokunu bulduğumuzda da o zaman her ikisinin ekoku ne yapar arkadaşlar? 1440 yapar. Siz bir kağıtta bunu hesaplayıp bulabilirsiniz. Ne yapacağız? Demek ki 1440 neymiş arkadaşlar? Şu 2A arası uzaklıkmış. O zaman 1440'ı biz bir neye böleceğiz? Yalnız yarıçapa bölmeyeceğiz. Çapa böleceğiz arkadaşlar. Çünkü bu çap olarak bakın ilerliyorlar. Tamam mı? Bunlar çap olarak ne yapmış? Teker sayısını bulmak istiyorsak o zaman 60 60 120. Biz buraya ne yapacağız? 120. Bununki de ne yapar? 160 80 80 160. Yani biz 1440'ı 1 120'ye bölüp 12 bulacağız. Bir de yine 1440'ı 160'a bölüp 9 bulacağız. Bu ikisini toplarsak cevap 21. Yani D şıkkı olur arkadaşlar. Arkadaşlar 5. soruda ise iki farklı dağcı grubu diyor ki deniz seviyesinden 5420 metre olan kamp alanından zirveye doğru tırmanışa başlıyorlar. Diyor ki birinci grup 320 metrede bir, ikinci grup ise 400 metrede bir mola veriyor. Diyor ki her iki grup son molayı aynı noktada vermiş ve 285 metre daha yukarı yürüyerek zirveye ulaşmışlar. Her iki grup toplam 9 mola verdiğine göre dağın zirvesinin diyor kilometreci, bu da önemli arkadaşlar, bakın metre vermiş, kilometre cinsinden soruyor. O halde bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi biz ne yapacağız? Ekok, önce ekok alacağız biliyorsunuz. Ekok diyoruz. Hemen yazalım. 320'ye 400. Ne yapar arkadaşlar? Tabii ki 1600 yapar. Bunu siz artık hesaplamayı yanda bölerek yapabilirsiniz. Şimdi o zaman bundan 5 defa, bundan da 4 defa olur. Hani 1600'ü bölersek 400'e ve 320'ye. Toplam zaten 5, 4 de buradan 9 mola etmiş oluyor, uyuyor buradaki söylediğine. O halde bizim 1600'dür bu birleştikleri son nokta. 5420'ye ne yapacağız arkadaşlar? 1600 ekleyeceğiz. Bir de 285'i eklediğimizde toplam sayı 5, 10, 3 ve 7, yani 7305 metre, o da eşittir 7 tam binde 305 kilometre olduğunu buluruz. Yani cevap Ceyhan'dır.
Altıncı sorumuzda ise arkadaşlar 4 adımlı bir işlem var. Birinci adımda diyor ki ilk iki kartı seçerek sisteme giriliyor. İkinci adımda seçilen kartların üzerine yazan sayıların çarpımı tam sayı ise diyor. Dördüncü adıma geç. Eğer tam sayı değilse bu adımı tekrarla. Sonuç tam sayı ise yine tekrar dördüncü adıma geç diyor. Elde edilen sonucu en son 2 üzeri eksi 3'e bölerek sonucu bul demek istiyor. Buna göre diyor ki program çalıştırdıktan sonra bilgisayarın ekran yansıtacak sayı hangisidir diye soruyor. Bakın arkadaşlar. Sırayla şimdi önce 2 üzeri 5. 2 üzeri 5 çarpı diyeceğiz. Şimdi nasıl 5 yazdım? Neyse düzelttik. Şu 4 üzeri eksi 4'ü biz 2 üzeri eksi 8 diye yazabiliriz. Çünkü denktir. O zaman çarpı 2 üzeri 8 diyeceğim. Pardon, eksi 8 diyeceğim. Bunu çarptığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi 2 üzeri eksi 3, bu da nasıl bir sayıdır? Rasyonel, yani bu tam sayı olmadığı için ne oluyor? Tekrar şunu yanına ekliyorum. Çarpı 2 üzeri 2 diyorum. Bakıyorum 2 üzeri eksi 1, bu 1 bölü 2'dir. Rasyonel, yine tam sayı değil. Tekrar ne yapıyorum bu sefer? Şu sayıyı, yani bunun dengi olan bu 2 üzeri 5'ti hatırlarsanız, 2 üzeri 5'in de eksi ikinci kuvveti 2 üzeri eksi 10 olur. Bu yine gördüğünüz gibi 2 üzeri eksi 11 oldu. Bu zaten tam sayı değil. Bu 8'i de 2 üzeri 3 yazıp üzeri 4 yazarsak çarpı ne yapar? 2 üzeri 12 yapar değil mi? 4 kere 3 12. İşte bu ikisinin çarpımı arkadaşlar tam sayı eder. 12'den 11 çıktı. 2 üzeri 1. 2 üzeri 1 tam sayıdır. Bize ne demişti? Tam sayı bulduktan sonra 2 üzeri eksi 3'e böl demişti. Hemen bölü 2 üzeri eksi 3 yazdığımızda biliyorsunuz paydadaki sayı eğer yukarıda arada artı eksi işareti yoksa yukarı doğru gittiğinde ne yapar? Üstü işaret değiştirir. Yani 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 3'ten cevap 2 üzeri 4 yani 16 D şıkkı yapar. 7. sorumuzda ise arkadaşlar kullanılmamış bir araç lastiği diyor. Dişlerini 8 milimetreymiş. Aracın lastiklerinin dişlerinin yasal sınırı olan 5 milimetrenin altına düştüğünde değiştirmesi gerekiyormuş.
Perihan Hanım'ın arabasına 1 Ocak 2010 tarihinde yeni lastikler taktırıldıktan sonra ki yıllarda diyor gittiği kilometreler işte tabloda verilmiş. Perihan Hanım'ın aracının lastiklerinin diş derinliği 8000 kilometrede kök 3 milimetre azaldığına göre ilk kez hangi yıl içerisinde değiştirmek zorundadır? Burada o zaman biz arkadaşlar kök 3'ün yaklaşık değerinin 1,7 olduğunu bilmemiz lazım. Bunu ezberlememiz lazım yalnız, onu söyleyeyim. Tamam, yaklaşık değer işareti şu 1,7 olarak alacağız. Şimdi şöyle bir orantı kuracağız. 8000 kilometrede 1,7 azaldığına göre o zaman diyeceğiz ki biz kaç kilometrede? Şimdi burada 8'den 3 çıkarırsak yani 5 milimetrenin altına düştüğünde biz 1,7'nin 3 katının 5,1 olduğunu bilmiyoruz muyuz? Biliyoruz. O zaman biz bunu 5,1 yapalım. Tamam, yaklaşık olarak tabii. O zaman içler dışlar yaptığımızda x'in arkadaşlar buradan hani 3 katı ya bu. O zaman 8000'in 3 katı ne yapar? 24.000 kilometre yapar. Tamam, 24.000 kilometre. Şimdi bunları topladığımızda da bakın 5, 7, 12, 6, 18, 28. Yani 2017 yılı içerisinde ne olur? Değiştirmesi gerekmiş olur. 8. soruya geldiğimizde ön yüzü mavi arka yüzü sarı olan diyor. Dikdörtgen şekil 1'de verilmiş. Sonra A ve C köşesinden A, A üssü noktası ve C, C üssü noktası ile çakışacak şekilde şekil 2'deki katlanıyormuş. Buna göre katlama noktasında oluşan mavi bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Yani arkadaşlar bize şu kısmın alanını soruyor. O halde biz şu kök 125'in 5 kök 5 olduğunu, kök 45'in de 3 kök 5 olduğunu yazalım şuraya, değil mi? O zaman buralarda yazmamız lazım. 3 kök 5. O zaman şurası da kare olduğuna göre niye? Çünkü arkadaşlar bu katlandığında kare olacak şekilde katlanır. Tamam mı bu tarafa? Burası da 3 kök 5 olur. Yazalım.
Sonra bunun tamamı da yine 3 kök 5. Zaten burada yazıyor. Yazmamıza tekrar gerek yok. O zaman 5 kök 5'ten geriye ne kalır? Onu da yazalım. Şuraya 2 kök 5 kalır değil mi? O zaman karşıda 2 kök 5 değil midir? Evet. Şimdi bu 2 kök 5 de biz burada kare olur demiştik. O zaman şurası da 2 kök 5 olur. Bunun tamamı 3 kök 5 olduğuna göre şuraya da ne kalır arkadaşlar? Kök 5 kalır. Yani mavi bölgenin kısa kenarı kök 5, uzun kenarı da 2 kök 5. Kök 5 kök 5 çarparsak 5 diye çıkar. 2 ile çarparsak da 10, yani C şıkkını buluruz. 9. sorumuzda herhangi bir üçgende 90 derece açının bulunduğu köşeden hipotenüse inen yükseklik ve bu yüksekliğin hipotenüste oluşturduğu parçalar arasındaki ilişki gördüğünüz gibi burada h kare eşittir p çarpı k, yani yükseklik onun indiği iki taraftaki sayıların çarpımının sonucunu veriyormuş. O halde diyor yüksekliği diyor santimetre kare cinsinden rasyonel olan hangi şıkta? Arkadaşlar B şıkkına baktığımızda dikkat ederseniz şurası h. O zaman h karenin eşittir 9 kere 4 36. Oradan da h'ın 6 olduğunu, yani rasyonel olduğunu görürsünüz. Bu kadar basit. Arkadaşlar 10. soruya geldiğimizde ise gördüğünüz gibi 2017 yılı sonunda kırmızı renkli otomobil sayısının toplam otomobil sayısına oranı 8 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bunu 8 bölü 10 üzeri 3 şeklinde yazdığımız gibi bu şekilde yazabiliriz. O zaman 8'e kırmızı, 10 üzeri 3'e de toplam sayı dediğimize göre yani bu şekilde söyleyebiliriz. O halde ne diyor? Devamını okuyalım. Kullanılan kırmızı renkli otomobil sayısı 2017 2 yıl sonra diyor yarısı kadar azalmış. Yani 8'in yarısı ne olur? 4. Devam edelim. Kullanılan otomobil sayısı, toplam otomobil sayısı her yıl 4 katına çıkmış. O zaman 2019'a kadar 2 yıl olduğuna göre 4 kere 4 16. 16 çarpı 10 üzeri 3 olmaz mı? Olur. Biz bunları sadeleştirdiğimizde arkadaşlar 4 kere var, burası 1 bölü 4. 1 bölü 4 de 0, 25 diye yazılabilir. Çarpı 10 üzeri 3 de yukarı 10 üzeri eksi 3 diye çıkar. O halde bunu hatırlayın. Ön büyüdüğünde üst küçülürdü. Eğer üst buna 2 tane onluk verdiğini düşün. Kendisi 2 azalır. Önde ne olur? 25 olur. 25 çarpı 10 üzeri eksi 5. Yani cevap Adana'dır arkadaşlar. Denememizin ilk bölümü sona erdi. Diğer bölümünü diğer videomuzda izleyebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.